Arkadaşlar oyun... <coughs> okuldan gelen yeminle girdiğim on abone. Ben sözümü tuttum ve sözümü yapacağım. Bugün Delta nasıl açılır onu göstereceğim. Kedi yeter. Şimdi Google'a giriyoruz. Bir dakika. Ben <laughs> şey koyayım. Nerede ayarlar? Kedi yeter. Şimdi Google'a giriyoruz. Bakın. Önce Roblox'u silelim. Bir dakika. Kedi bana zahmet verirse. Şimdi Roblox'u gidelim, silelim. Yeter. Eğer kullanıcı isminizi falan filan biliyorsanız, şifresini biliyorsanız öyle yapın, yoksa olmayacak. Roblox'u silmelisiniz. Annem kek yaptı, çok güzel. Onu yiyorum. Annemin bir eli bir farklı. Google'a girdikten sonra buraya geliyorsunuz. Ee, D E L T Delta çıkacak. Bakın buna basıyorsunuz. Buna rengini yeşil yapayım. Bakın buna basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu değil. Bu virüslü. Ben videolarda gördüm ki virüslü diyorlar. Bakın arkadaşlar. Bu. Buna basıyorsunuz. Bakın. Buna basıyorsunuz. Bir iki üç defa basın. Ben de geç açılır. Sonra buna basıyorsunuz. Böyle bastıktan sonra basalım yine. Böyle bir ekran çıkacak. Kedi yeter. Koçik. İsmi Koçik. Onu çok seviyorum. Biraz yaramaz bir kedi. Sözüme bakmıyor kedi. Yeter. Koçik yeter. Bakın arkadaşlar buna basıyorsunuz. Dolduktan sonra bastık. Tekrar indir yazılacak. Sonra buraya geliyoruz. Videodan bende delta var. Size siz açıp böyle olduktan sonra üstüne basıyorsunuz. Sonra yükleyin. Şimdi bekliyorsunuz birazcık. Sonra bakın yükle. Yükleye basıyorsunuz. Hayır, hayır olmaz, olmaz. Kaç olmaz. Arkadaşlar yükleniyor.
Ben çok seviyorum komik videolar çekmeyi. Shortslar falan filan. Bir tane çektim. Azıcık donabilir çünkü Roblox yüklenecektir. Yeter. Roblox'a gidip açıyorsunuz. Ve şimdi hesabınızı açıyorsunuz. Ben kendi hesabımın şifresini vermek istemiyorum. Bu yüzden eğer Delta Key nasıl izin vereye basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer e, Delta Key nasıl açılır istiyorsanız beleş bir like gelsin. on bir like gelse yapacağım. Like, abone değil, like diyorum gelsin. Bir tane falan filan videolama yapacağım. Sözümü tutuyorum ben size. Delta Key nasıl açılır? Arkadaşlar burada hesabınıza gitmek istiyorsanız buraya basın. Ve buraya hesabınızı ismini yazıyorsunuz. Ben devam. Dur. Devam. Şifresini orada şifre çıkacak. Siz şifre yazacaksınız. Ondan sonra ben çok fazla sildim ve yüklediğim için Hı? Aa, benim burada em, neydi ismi? Bu benim canım kankam. Bu. İsmini Jessica, onu çok seviyorum. Bu da e, okul arkadaşım. Jane, Zeynep. Nerede peki? Kuzenim. İğrenç. Kuzenim. Lan kuzenim nerede? Lan. Lan. Neyse kuzenim online değil. O İstanbul'da, ben de o neredeydi? Nereye gitti ama? Neyse arkadaşlar video bu kadar değil. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.